Evet, sevgili danışanımdan bir soru. Sorumuz şu. Ee, yaşadığımız coğrafya kaderimiz midir? Ya da işte oturduğumuz daire kapısı, atıyorum dört numaralı dairede oturuyorum. Bu bizim kadersel platformumuz mudur? Kader döngümüz müdür? Diye sorular. Şimdi evet, ben de mesela bu spiritüellere şöyle diyorum. Tabii ki sayısal, sayısal değerlerin bir titreşimi var. Ve ben de köprüyü geçerken şu an size de spiritüel bir bilgi olsun. Köprüyü beraber geçelim. Evet, sayıların bir titreşimi var muhakkak ki. Hani bu alandan, bu alan dikkatinizi çekiyorsa e, olabilir tabii ki size bir bilgi, buradan bir ışık tutulmuş olması lazım. Ama bu içinizde bu bilgilere eriştiğiniz zaman işte kapı numarası atıyorum dediğim gibi dört olsun. Mesela buradaki numaracık sayıda ne yazıyor ve sizin içinizde ne titreştiriyor? Korkular mı titreştiriyor? Yoksa bir şeyleri yüzleşip kabul edip dönüştürmek mi? Potansiyellerinizi bu noktada daha üst seviyeye çıkarmak mı? Mühim olan o. Atıyorum. Ya da e, Türkiye coğrafyasının sayısal numaracık e, kartı, e, ermiş kartı dokuz mesela, dokuzla atıyorum. İşte e, Türkiye'miz ermiş kartından e, yaşam deneyimlerini çoğu zaman e, yaşayarak deneyimleyen bir bilgi. Ama bu yaşayarak deneyimlerinden çıkarımlarını yapıp daha sonra öğreneceklerini öğrenip arkasından gelenlere ışık tutar. Ne güzel değil mi? Türkiye'm için aslında bana göre çok güzel bir e, sayı titreşim olarak. Kolay mı? Belki de değil ama e, ben bu enerjinin güzelliğinden besleniyorum. E, bilgi ve ışık tutan yönünden e, yararlanıyorum. E, bu, bunu seçiyorum. Ya da bunların hiçbirini seçmeyebilirsiniz. Numerolojiyle ilgilenmiyor olabilirsiniz. Oturduğunuz dairenin, işte oturduğunuz coğrafyanın numarasıyla ilgili değil. Yani oradan da bakarsak hepimizin bir enerjisi var değil mi? Yani kapı numarasının var, oturduğumuz dairenin var ama bizim de bir enerjimiz var değil mi? Ee, bizim koyduğumuz enerji ne? Mühim olan korku enerjisi mi? Yoksa bazı şeylerle yüzleşip bunu açığa çıkarıp, e, çıkarıp potansiyellerimizi mi e, görmek, bunun farkına mı varmak? Mühim olan bu. Aynı zamanda kader diye bahsederken de kader Şems Tebrizi çok güzel demiş. Kader niyete aşık, e, niyet de gayrete aşık. Yani bizim çabamıza aşık. Evet, o uğur, o döngüde, o yolda öğrenmekle ilgili yapılan çaba, o çabanın e, verdiği şevkle, e, o yolda aşkla yürümek aslında. Bu çabanın içinde acaba egolarımız mı var, yoksa egosuz yandan mı? Beklen, beklemek mi var, beklentiler mi var, hırslar mı var, öfkeler mi var, neler var burada? Bu yolda yüzleşmek her şeyle, olduğu gibi bazı şeyleri belki kabul edebilmek bilincimizde. Ve gene de gene e, Kur'an-ı Kerim'de de e, İsra suresinde e, biz herkesin e, kaderini çabasına bağlı kıldık diye yazar. Mesela bunlar e, bizim için güzel bilgiler değil mi? Hani bu bilgilerin ışığında neler yapabiliyoruz? Kaderimiz numaralarda mı sadece saklı? Oturduğumuz coğrafyada mı saklı? Bu kadar sıkıştırmak neden olsun? Bizim de bir enerjimiz var. Bizim de e, bilginin ışığında, yüreğimizde, kalbimizde, uyumunda potansiyelleri açığa çıkaracak gücümüz var, inancımız var. Neden olmasın? E, ve son olarak da e, Carl Gustav Jung demiş ki o da e, insan hani e, bilinçaltının farkında olmayan insan her şeyi kadere bağlar bir yerde. Bunu kaderi sanar, sanır e, diyor. Gerçekten de öyle. Şu anda çok duyuyoruz zaten bilinçaltı, e, bilinç dışı, Freudçu yaklaşım. Buna da öbür YouTube'umda e, bahsedeyim. Bilinçaltı ne, bilinç dışı ne? Mesela biz aile diziminde nereye çalışıyoruz? Oldu mu sevgiler?